Merhaba, yeni bir Clash of Clans bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün ana hesabımdayım. Ana hesabımda aynı şekilde çok güzel gelişmeye devam ediyoruz bu arada. Burada bir tazımın yükseltmesinin 3 saatlik süresi kalmış. Onun dışında 4 tane tuzak, sonda 2 top yükseltmem var. Bu 2 top yükseltmesi bittiğinde 6 tuzak yükseltmesiyle beraber köyümü geliştirmeye devam ediyor olacağım. 3 saat sonra bir lav tazısı yükseltmesi bitecek. Ondan sonra herhalde burada 120 bin kare iksirlik bir iskelet büyüsü yükseltmesi var. Onu yaparım diye düşünüyorum. Bir tane de burada buz golem yükseltmesi kalmış. Onu da bir ara yapacağız. Zaten laboratuvar biter bitmez bir şekilde belediye binası geçerim. Bilginiz olsun, beklemem. Tuzakları yükseltebildiğim kadar yükselteceğim ama yine de laboratuvar bitene kadar o konuda bilgilendirmiş olayım. Bir 36 dakika sonra bir tane dev bombam galiba 7. seviye yükseliyor. Hatta ilk 7. seviye yükselen dev bombam artık 7'de max mı oluyor bilmiyorum, göreceğiz diyecektim. 7'ye yükselmiyormuş bu arada, 6'ya yükseliyormuş. Bunu tekrardan 7. seviye yükseltmeye bırakacağız. Başkan saldırıları falan başlamış. Onları yapacağız. Bu arada klanımıza gelmek isterseniz belediye binası 14 ve üstüyseniz, güzel hesabınız varsa klana gelebilirsiniz. Bilginiz olsun. Klanda artık bayağı iyi arkadaşlarımız var. Köy olaraktan ve gayet güzel bir şekilde gelişiyor. Belediye binası 14 üstü güzel bir köyünüz varsa bizle beraber oynamak isterseniz Korkusuz Oyuncu yazdığınızda zaten klan çıkıyor, bilginiz olsun. Onun dışında ikinci bir klanımız var. Giremiyorsanız ama yine de beraber gelişmek istiyorsanız burada yeni bir klan kurduk. Korkusuz Oyuncu 2 adında. Buraya da gelebilirsiniz. Beraber oynarsınız. Sizin için daha iyi olur diye düşünüyorum. Özellikle klanların aktif olmadığı bu dönemlerde iyi olur diye düşünüyorum. Tek bir klanda hepinizi toparlamak. BD binası 14 ve 6 iseniz bilginiz olsun. İkinci klanında reklamını yapmış olayım sizlere. Bu arada inşaatçı üstünde az önce burada topumu yükseltmeye bıraktım. Topum 7'den 8'e yükseltmişti. Şimdi 8'den 9'a yükseltmeye bıraktım. Onun dışında altın neredeyse max'tı, 5.400'dü. O yüzden hatta yıldız bonusumu almıyordum. Burada dışarıdaki bütün duvarları 9. seviye yaptım. İnşaatçı binası 9'da maxladım yani. Onun dışında içeriden de iksirle duvar yükselttim. Yükseltebildiğim kadar burada bayağı güzel duvar yükseltiyoruz. Ayrıca bayağı güzel yükseltmeler yapıyoruz. Altın biletin de yardım var. Bu arada altın bilette ödüller birikmeye devam ediyor. Bunların tamamını şuradan inşaatçı iksirle inşaatçı altın toplayalım bu arada. Zaten şuradan birazdan 6 saat sonra bitecek, kullanırız. O ödüllerin tamamını BD binası 14 geçişinde kullanacağım. Güzel bir geçiş videosu yapmak için. Etkinlik geldi bu arada. Dünkü videoda bahsetmiştim. Şu an 6000 puandayım. Etkinlik başlayalı bir gün oldu zaten. 14 günlük bir süresi vardı. 12 gün 21 saat kalmış. Bir gün 3 saat gibi bir süre olmuş. Ben 6000 tane neydi bunların ismi? Kırmızı zarf herhalde.
Onlardan kasabilmiş durumdayım şu an. 6012 tane var. Daha fazla da kasmaya çalışacağım. Bu arada bu bileti de alacağım, bilginiz olsun. Onun da videosu gelecek. Sadece önce bir etkinliği bir tamamlayalım. Ondan sonra alırım. 1000 tane bonus veriyor olması lazım. Zaten bu bitirdikten sonra 16.000 yaptıktan sonra da ekstra olaraktan yine puan kasmamız gerekecek bonus yolu için. Şu ejderha madalyalarını kasmak için daha fazla zarf toplamamız gerekecek. Bugün hem şu ejderhaları denemek istiyorum sizlerle. Ben video dışında bayağı bir oynadım. Neydi bunların tam ismi bakayım. Ozur Ejderha'ymış ismi. Hem bunları denemek istiyorum. 40 barınma alanı var. Elektro tarzında uçuyorlar. 6200 gibi yüksek bir canları var. Yani elektrolardan daha güçlüler gibi duruyor. Arkasına falan filan vuruyor ve çok daha hızlı vuruyorlar. Canları elektroya göre yüksektir diye düşünüyorum. 6200 elektro ile karşılaştırayım. Evet, bayağı yüksek. 30 barınma alanı, 40 barınma alanı elektronun gelişmiş hali. Etkinlik birimimiz diyebiliriz. Bugün sizlerle beraber bu birliği denemek istedim. Hem de birazcık zarf kasarız, etkinlik kasarız diye düşünüyorum. O zaman güzel bir köy bulup hemen geliyorum. Videoya bir like atarsanız ve abone olmadıysanız abone olursanız çok çok mutlu olurum. Bu arada ganimete bakmadan saldıracağım. Eğer bu seviyelerdeyseniz koruyucu ve klan kalesinde oluyor her zaman bu arada bu zarflar şu an için. Ama koruyucu açık değilse rakiplerinize 300 zarfın tamamı klan kalesinde oluyor. Klan kalesi dışarıda rakiplere saldırabilirsiniz. Ben bu ejderhalarla bu arada etkinlik kasarken kupa düşmedim. Aksine kupa yükseldim tarzı şeyler yaşandı. Kuşak makinesi olarak şuradan bir tomruk atar alalım. Ondan sonra şuradan atacağım. Kraliçenin melek özelliğini falan bu arada 15 seviye yaptım. Max oldu. BD binası 13'te. Şöyle özelliğini bastım. 3 tane melek çıkartıyor artık. Muazzam bir özellik diyebiliriz. Kraliçenin yeni donmuş ok özelliğini de alacağım bu arada kesinlikle. Zaten kraliçe yürüyüşü biliyorsunuz benim için çok değerli. Onu da mutlaka kaçırmam. Burada kraliçe içeri sokabilecek miyiz? Öyle bir mühim konu var. Galiba kraliçe içeri girmeyecek ama önemli değil. Amacım zaten 3 yıldız atmak değil. Burada klan kalesini alıyoruz. Benim için önemli olan kısım orasıydı açıkçası. Onun dışında %50 alalım bari. Kupa kaybetmeyelim. Şuradan Barbar Kral'ın özelliğini bastım. Ejderhalarım elimde duruyor ama size göstereyim bir tane. Şöyle atayım şuradan. Arkasına sektirerek vuruyor gördüğünüz üzere. Ve arkasına da muazzam bir hasar vuruyor. Hareket olarak çok hızlı bir birim değil ama vuruş olaraktan elektro ile karşılaştırırsak gayet hızlı vuruyor diye düşünüyorum ben. Canı çok fazla yüksek. Gayet iyi bir birlik olmuş ya. Her açıdan. Allah kraliçeyi koruyamayacaktım. Görünmezliği boşa attık. Bu şekilde bayağı güzel temizlik de yapıyor. Sadece 40 birim yer kaplaması temizlik için pek uygun bir birim değil. Kartal topu falan uyandırma da çok etkili. O yüzden pek temizlik için kullanmanızı tavsiye etmiyorum.
Tabi normal saldırılarda, bu tür saldırılarda kullanabilirsiniz. Yani 3 yıldız atmamanız gereken klan savaşı olmayan. Klan savaşında bu arada bu birlik kullanılıyor mu bilmiyorum. İki tane klan savaşı saldırısı yaptım. İsterseniz onları da izletebilirim size. Klan savaşı bitmediyse eğer. Bu birlikleri bilmiyorum dediğim gibi klan savaşında kullanılıyor mu ama kullanılıyordur diye düşünüyorum. Geçenkiler çünkü kullanıyordu galiba, o balonlu tazı balon tarzı bir şey vardı hatırlarsanız. Bayağı güçlüydü. Golem gelmişti bir de. Başka ne vardı? Bir de barbar okçu karışımı bir şey vardı. Üçü de zaten birbirinden ayrı güçlü birliklerdi. Şuradan isteğimi isteyemiyorum. Tamamdır. Yeni birliğimiz bu şekilde. 1 saat 25 dakika kalmış bu arada. Saldırılarımı size izleteyim isterseniz. Şuradan 23'e ve 22'ye saldırmıştım değil mi? İlk 23'e saldırdım. Hızlı bir şekilde saldırılarımı da izleteyim. Bunlar normal saldırı. Böyle bir rakibim vardı. Köyü bayağı dandik zaten. İlk saldırı ikinciye göre daha kolay oldu diyebilirim. Bu benim klasik ordum bu arada. Artık 3 melek kullanıyordum. 2 meleğe düştüm. Kraliçemin özelliğinden dolayı. Bebek ejderhalarla klasik temizlik için başlıyorum. Buradan tomrukla şey attım. Kraliçenin özelliğini direkt basıyorum. Barbar kralı erkenden indirmek için. Bir de bu doğrultuda zaten ateş ettiği için hiç sıkıntı olmuyor. Burada elektriğe zehir artı dondurma attım. Çünkü meleklerime vuracaktı. Kraliçe vursa belki o kadar sorun değil ama meleklere vurması elektronun benim için ciddi sorunlar yaratabilir de. Burada balonlar ne yazık ki tomruk atarımızı indiriyor bu arada. Ama bizim için çok büyük bir sorun değil. Kraliçe dışarıda kaldı. Bu ciddi bir sorun olabilir. Çünkü klan savaşındayız. O kraliçeyi ne yapıp edip benim içeriye sokmam lazım ama zaten bu durumlarla karşılaşabileceğimi bildiğim için geri çağırma büyüsünü elimde tutuyorum. Burada bir tane hava savunması indirmesini bekliyorum kraliçenin. Ondan sonra direkt geri çağırma büyüsünü kullanıyoruz. Ve kraliçemizi tekrardan atıyoruz güzel bir şekilde. Bu arada geri çağırma büyüsünün max hali sanırsam artık 5 melekle birden kraliçeyi alabiliyor. Yanlış bilmiyorsam onu yorumlar kısmına yazarsınız. Öyleyse bayağı iyi max yerlerde 4 melek alıyor çünkü geri çağırma büyüsü. Az önce de gördüğünüz bir tanesi dışarıda kalıyor. Max seviyesi 5 melek alıyor artık olabilir. Tam emin değilim, onu denediğimizde görürüz. Burada Monolit çok fazla hasar vurduğu için diğer şeylerle beraber bir görünmezlik büyüsü attım. Bir de rakibin orada öfke büyüsü var. Monolith'i etkileyen. Burada kraliçeyi kaybetmişim. Çünkü size izletmeyi unuttum. Alt taraftan saldırıya başlamıştım. Kraliçenin gittiğini o an takip edememişim. Burada koruyucuyu tekli cehennem ölmesin diye yıl dondurma atmaya çalışıyorum ama geç kalmışım. Ya da sıkıntı değil, zaten bize göre güçsüz bir köy diye düşünüyorum. Koruyucunun özelliğini bastım burada. Güzel bir şekilde merkezde. Orada kraliçeyi de indirmeye başarıyor. Kraliyet şampiyonumuz aynı şekilde kartal topunu da aldı. Orada balonlar büyük kulesini yok etti. Kaya saçar tarafına ilerliyorlar. Burada bir tekli cehennem var. Bir hava savunması var. Bize tehdit oluşturabilecek. Orada tekli cehennemle düşüyor. Hava savunması ve şuradaki tekli cehennem kaldı.
Sağ taraftan da Barbar Kral meleklerle beraber geliyor bu arada. Evet, şampiyon zaten duruyor. Her şeyi çok rahat bir şekilde temizliyor. Koruyucunun da öfke taşı özelliğiyle beraber güzel bir 3 yıldız atmayı başarıyoruz ilk saldırıda. İkinci saldırıyı izleteyim bir de. Buradan da 3 yıldız almayı başardım. Burası hatırlıyorsam birazcık daha zor bir düzendi. Tam bir tek yıldızda kal düzeni. Belediye binasını gerçekten iyi korumuş. Burada Zeppelin saldırısı yapsanız da herhangi bir saldırı yapsanız da ben iyi bir düzen diye düşünüyorum açıkçası bu düzene. Herkesin üçleyebileceği bir düzen olmadığını düşünüyorum bu seviyelerde. Arkadaşın düzenini ben beğendim açıkçası ve saldırmak istedim. Burada Kraliçenin özelliğini erkenden kullanıyorum bu arada. Tomruk Atar'la beraber mümkün olduğu kadarıyla hızlı bir şekilde duvar açmak istiyorum ama Max seviye Tomruk Atar bile şu duvarları 5 vuruşta yıkıyor. Belediye binası 13 max duvarları. Kraliçe sağ tarafa gidiyor. Burada yine geri çağırma büyüsünü kullanacağız. Aynı diğer saldırıdaki gibi kraliçeyi içeri sokmak için. Kraliçeyi içeri sokamazsak büyük ihtimal büyük sorunlar yaşarız çünkü. Burada Barbar Kral kraliçe hedefleniyor. Öfke büyüsü atacağım çünkü Barbar Kral yoksa kraliçemin canını çok yakacak. Öfke büyüsüyle beraber Barbar Kral'ı indirmeyi başarıyoruz orada. Güzel bir şekilde. Kraliçenin sağ tarafı daha fazla temizlemesini bekliyorum. Bir yandan da sol tarafa bir tane ejderha attım. Kasıtlı olarak burada da biraz temizliğe ihtiyacım var. Çünkü kraliçenin kartal topuna gitmesi için sol ve sağ tarafın temizlenmiş olması gerekiyor. Sağ kraliçe zaten kendisi temizliyor. Sol tarafta bir tane ejderha şuradaki bölgesel binaları yok etti. Şimdi kraliçe direkt kartal topuna gidebilir diye düşündüm ve güzel bir konumdan bırakıyoruz kraliçeyi. İstediğimiz gibi başarılı oluyoruz. İlk amacım zaten kartal topuydu. İkinci amacım da belediye binasıydı. Bundan sonra kraliçenin bana verdiği bir verimin, yani verebilir tabi ekstra şeyler ama amacına ulaştı diyebilirim. Ben kraliçeyle almak istediğim şeyi bu köyden aldım. Zaten kraliçe burada kötü bir şekilde sıkışıyor. Kötü bir pozisyonda kalıyor. Görünmezlik büyüsünü iyi zamanda atıyorum ama burada kaya saçar meleklere vurduğu için artık kraliçe de duvara takıldığı için ben sol taraftan zaten saldırıma başladım. Kraliçe orada yani kendi başına terk ediyoruz diyebilirim. Çünkü kraliçe yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. Meleklerini kaybetti. Sol taraftan bütün ordumu Barbar Kral hariç, Barbar Kral'ı sağ taraftan temizlik amaçlı yolladık. Koruyucunun özelliğini basıyorum. Burada zehir büyüsünü atmışım. Klan kalesinden yine elektro ve balonlar çıktı. İkinci kez diğer saldırıda aynısı olmuştu. Cehennem Kulesi'nin balonlar indirmeyi başarıyor. Ejderha ve Kraliyet Şampiyonu Elektro'yu indiriyor. Ondan sonra ejderha, koruyucu ve diğer ordunun bileşenleri aynı şekilde saldırıya devam ediyor. Barbar Kral sağ tarafta temizlik görevini kendi başına çok iyi yapıyor bu arada. O da bize güzel bir zaman kazandırıyor. Ama şu kraliyet şampiyonun gücüne hayranım. Yaptığı işlere hayranım. Gerçekten orduyla beraber yolladığınızda bu ejderhaların altında gezerken yaptığı işler muazzam olabiliyor. Kritik binaları indirme konusunda, savunmaları indirme konusunda kraliyet şampiyonun gücüne ben şahsen bayılıyorum. Burada da Güzel bir şekilde 3 yıldızlık atmayı başarıyoruz. Barbar Kralı şu sağ taraftan atmasaydım bu saldırıda hatırladığım kadarıyla zamandan yiyebilirdim. O yüzden o Barbar Kralı orada temizlik birimi olarak kullanmamda saldırı için biraz kritik bir noktaydı diyebilirim. Bu arada burada 400 tane ejderha madalyamız varmış. Hemen bir saldırı daha yapalım. Hem yıldız bonusumuz gelecek. Onu da almaya çalışalım. Hem klan kalesine hem de koruyucuya kolay bir şekilde ulaşabileceğimiz bir köy bulup hemen geliyorum. Evet, düzen olarak uygun diye düşünüyorum bilet kasmaya bu köyümüz. Şuradan bir tane neydi bunun ismi? Alev atıcı attım. Diğer adıyla ben mancınıklı diyorum ara sıra. Burada biraz temizlik yapsın istiyorum. Zaten burada koruyucu direkt dışarıda. Şöyle bir tane ejderhamdan atacağım. İsmi garip bir şeyle unuttum. O yüzden ejderha deyip geçeceğim. Burada temizliğini yapsın. Bir anda sol taraftan da alev atıcımız temizliğini yapıyor. Arkasında su ataraktan hasar veriyor. Su atıyor herhalde. Şuradaki arkasındaki şeyi de alacak. Çok güzel. Zaten burada havaya vuran bir X'yi girecek. Birazcık daha ilerlediğinde ölür ama şu anlık ona engel olacak pek bir şey yok. X'ye girdi. Güdümlü yarım canını aldı bu arada. Orada arkadaki binayı bile yok ediyor. Temizlik açısından gerçekten iyi temizliyorlar diye düşünüyorum. Bir de sadece savunmalara da target değiller ya. Onun da etkisi var. O bu arada klan kalesi çıkmış. Ben hiç görmedim. Şurada bir tane ejderha atıyorum. Arkasından çıkan şeyleri hemen öldürüyor mu? Sanırsam hemen öldürüyor birkaçını. Çünkü orada ruh işareti çıktı. O sonuncuları öldüremedi galiba. Neyse, 300 biletimizi aldık. Geri kalan kısımda yıldız almamız lazım. Kartal topu duruyor. Şunları etrafı çok atarsam direkt uyanacak. Çünkü 40 birimlik yer kaplıyorlar zaten. O yüzden bir kahramanlarla bir yerden ufaktan bir giriş yapmak istiyorum. Şuradan şöyle, buradan böyle, buradan böyle. Kartal topunu mümkün olduğunca uyandırmadan şuradan bunu da atacağım. Kraliçe özelliğini basmak istiyorum. Melekler ne kadar erken gelirse o kadar iyi bizim için. Can basıyorlar sonuçta. Barbar Kral'ın özelliğini bastım. Orada birazcık daha hızlanmasını istiyorum. Burada koruyucunun özelliğini bastım. Özellikle şampiyonun daha az hasar yemesi için. Şurada bir yıldırım atacağım. Yıldırımla çok iyi verim alırım diye düşündüm. Ah şampiyon. Vallahi son saniye şampiyon yaşadı. Özelliğini kullandı kendi kendine. Orada görünmezlik büyüsü konusunda bayağı bir geç kaldım diyebilirim. Belediye binasını bile indirmeye başardık köyün. Orada köyü sadece kahramanlarla aldık desek hiçbir şey yanlış olmaz diye düşünüyorum. Cidden köyü sadece kahramanlarla aldık ya. Arkadaşlar max kahramanların gücünü görüyorsunuz. Bence benim anlatmama gerek yok. Köyü sadece kahramanlarla bildiğiniz üçledik. Süreden yiyebiliriz ama amacım üçlemek değil gerçekten. Kahramanlar ne yaptılar ettiler. Gidip köyü üçlediler arkadaşlar. Süreden yiyeceğiz. Ben ejderhaları öyle atayım dedim sol taraftan. Elimde kalmasın dedim ama süreden yedik.
18 saniyede yetişmez diye düşünüyorum ben. Şuraya da bir tane yıldırım atayım yardımcı olacaksa diye. Ama orada bir altın deposu var. Ejderhalar da çok yavaş. Bir burada kraliyet şampiyonumuz hızlı. Onu da tek başına ne yazık ki süresi etmeyecek. %99 2 yıldız. Sağlık olsun. Yani ekstrem bir saldırı oldu açıkçası. Beklemiyordum sadece kahramanlarla köy işlemi. Bir de bir mancınık kullandık da o da erken ölmüş zaten. Klan kalesi çıkmış. Hiç fark etmedim bile. Şöyle tekrardan ordumu basıyorum. Son bir saldırı daha yapalım. Ejderhalardan ziyade kahramanların bölümü oldu diyebiliriz. Muazzam işler yapıyorlar ama ya. Şuradan isteğimi istiyorum. Şuradan bunu toplayalım. Bu arada canlı yayın yapacağım. Özellikle bu etkinlikte bilet kastığımız bir canlı yayın yapacağım. Cumartesi ya da pazar yapmayı düşünüyordum ama cumartesi büyük ihtimal evde olamayacağım için yine evde olursam yaparım bu arada, bilginiz olsun. Pazar günü erkenden, yani erken saatlerde 12-2 arası falan, 12 ile 14.00 arası canlı yayın açmayı düşünüyorum. O yayında bol bol etkinlik kasarız diye düşünüyorum. Güzel bir şekilde şu kırmızı zarflardan kasabildiğimiz kadar ilerleriz. Güzel de bir yayın olur diye düşünüyorum. O yüzden abone olup bildirimleri de açarsanız çok mutlu olurum. Son saldırı için güzel bir köy bulup hemen geliyorum. Evet, bu köyün de iki noktası da dışarıda diye saldıracağım. Şimdi Tomruk Atar'ı nasıl kullanalım? Bir tane yıldız alalım çünkü yine. Tut tut tut. Tomruk Atar'ı nasıl atalım? En fazla verimi Tomruk Atar'la nasıl elde edebilirim diye düşünüyorum da şurada depolar mepolar vardı. Ganimet de benim için önemli diye görüyorsunuz sağ tarafı. Ganimetin artması da benim için önemli değil bu arada. Ganimetin artması tek sorun. İşte bunları normalde duvara harcayabilirim ama ben MDM'den son 4'e geçtiğimde zaten duvarları halledebileceğimi düşündüğüm için kesinlikle sıkıntı değil yani. Ganimet boşa gidiyor diye düşünmenize gerek yok. Ganimet kasmak kolay bir şey, zor bir şey değil. Eğer ganimet kasmayı biliyorsanız. Şurada güzel bir şekilde topu indirmeyi başardım. Şuradan iki ejderha atacağım. Tamamen temizlik amaçlı kullanıyorum bu arada şu an bu ejderhaları. Sağa solu süpürsünler istiyorum açıkçası. Kendileri çok güzel birlikler bu arada. Gerçekten. Kullanabilirsiniz ve kullanılıyorsa klan savaşlarında vesaire de kullanabilirsiniz. Güzel işler yaparlar diye düşünüyorum. Sadece biraz ağırlar. Hız büyüsü ya da öfke büyüsü lazım gibi düşünüyorum ben. O konuda da dikkatli olursanız sizin için daha iyi olacaktır. Buraya bir 1, 2, 3, 4 tane yıldırım atarak zaten direkt alabiliyorum. Buraya da bir tane bundan atacağım. Tekli cehenneme düşecek bu arada ejderhamız. Tamamdır. Şimdi oradan sektir. Bir tane daha sektir. Hemen git bakalım şu klan kalesini bizim için düşür. Oradan 150'yi aldığımızı göreyim ben. Tamamdır, 150'yi aldık. Çok güzel. Geri kalan kısımda kahramanları Yer alacaktım, dur. Yerdeydi zaten büyük ihtimalle, çaktırmayın. Şuradan kartal topunu da indirelim. İki kere ateş edebildim. Şampiyonun beraber gitmemesi çok sıkıntı olur yalnız koruyucuyla. Şampiyonu erken kaybetmek istemiyorum ya. Ulan koruyucu. Şampiyonu erken kaybettik. Bu sefer öyle bir sonuç doğmayacak ne yazık ki. Allah, bir de Kraliçenin özelliğine basacağım. Yanlışlıkla Barbar Kral'ın özelliğine bastım. Bayağı bir fail olduk. Neyse, sıkıntı değil zaten. Amacımız 3 yıldız almak değil çünkü. Şuradan bir tane ejderha yollayacağım. Şuradan bir tane ejderha. Şuradan bir tane ejderha yollayalım. Şuraya bir tane yıldırım attım. Gayet güzel bir şekilde şuraya da bir tane ejderha yolladım. Sol tarafı da ejderhalarla domine etmeye çalışalım. Mümkün olduğu kadarıyla. Koruyucunun özelliğini bastım ama yetişememişim. Bir de melekler, siz ne yapıyorsunuz burada ya? Cehennem Kulesi pişirecek oğlum şimdi size. Belediye binası. Ölmeyin, ölmeyin. Belediye binası dur. Öldüler. Yine 3 yıldız atmayı başardık ama ya. Ejderhalarla beraber tabii bu sefer. Onların da etkisi vardı. Allah, yine 3 yıldız atmayı başardık. Basit oluyor, zor olmuyor. Düşük kupalarda değiliz bu arada. Neydi bu lig? Şampiyon ligiydi galiba. 9000, 700.000, 9500. Güzel ganimetler ama çok umurumuzda değil. 3766 kupalardayım. Şampiyon 1'deymişiz. Yok, şampiyon 2'deymişiz. Sonraki lig şampiyon 1. Ama şampiyon 1'e de çok az kalmış yani. 3800 kupada geliyor. Bir 40 kupalık bir şey kalmış. Yani kupa kasmaya da kupa kaybetme gibi bir derdim yok şu an, farkındaysınız. Çünkü ganimet kasmıyorum. Fark etmiyor bana hangi kupada bulundum. Biraz yüksek kupalarda bulunabilirim. O yüzden de kupayı kaybetmek istemiyorum. Çünkü yıldız bonusundan bildiğiniz üzere şey geliyor. Cevherler geliyor. Burada kraliçeyi maxladım. Daha fazla yükselmiyor. Diyor ki artık demircini 7. seviye yap diyor. Daha fazla yükseltmek istiyorsan melekleri diyor. Ben de burada vampir bıyığı yeteneğini yükseltiyorum ki çok beğendiğim bir yetenek benim. Bilmiyorum sizin fikriniz nedir ama Barbar Kral'ın her vuruşta can çalması bence muazzam bir yetenek diyebilirim. Bunları da geliştirmeye devam ediyor olacağız. İzlediğiniz için, değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Güzel video oldu diye düşünüyorum. Hem ejderhaları denedik hem sadece kahramanlarla 3 yıldız attık. 2 tane klan savaşımı izlettim. İnşaat üstünde ve ana köyde nasıl geliştiğimi sizlere aktarmaya çalıştım. Videonun baş kısımlarında tekrardan değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkürler. Dediğim gibi cumartesi ya da pazar günü halen tam olarak belli değil. Canlı yayınım olacak. Clash of Clans canlı yayını 14 dakika sonra da şunun yükseltmesi bitiyormuş. Kendinize çok iyi bakın. Yarın 18.00'da yeni videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.